Augustus, Roma'nın gelenekleri ve kendi tercihleri nedeniyle yaşamı boyunca pek çok farklı adla anıldı. Doğduğunda adı Gaius Octavius'tu. Küçükken ona Turinus lakabı verilmişti. Bu, babasının Turi'de bir isyanı bastırmasına gönderme yapıyordu. Julius Caesar onu evlat edindikten sonra adı Gaius Julius Caesar olarak değişti. Ancak insanlar onu Sezar'dan ayırt etmek için Octavianus diye çağırmayı tercih ettiler. Bugün tarihçiler özellikle milattan önce kırk dört ile yirmi yedi yılları arasındaki dönem için Octavian adını kullanır. Milattan önce otuz sekiz yılında adının başına imparator unvanı eklendi. Bu ünvan Roma geleneğinde büyük bir zafer kazanmış komutanları onurlandırmak için kullanılırdı. Julius Caesar'ın tanrı ilan edilmesinden sonra İlahi Sezar'ın oğlu olarak da anılmaya başlandı. Milattan önce yirmi yedide Roma Senatosu ona Augustus unvanını verdi. Bu kutsal ya da yüce anlamına geliyordu. Ölümüne kadar bu adla tanındı. Augustus milattan önce altmış üçte Roma'da Palatin Tepesi'nin eteklerinde doğdu. Ailesi saygın bir sınıfa mensuptu. Ancak çok zengin değillerdi. Babası Gaius Octavius senatörlük yapmış ve Makedonya valiliğine kadar yükselmiş bir devlet adamıydı. Annesi Atia ise Jules Caesar'ın yeğeniydi. Augustus henüz dört yaşındayken babası öldü. Annesi daha sonra Suriye'nin eski valisi Marcius Philippus'la evlendi. Augustus'un çocukluk yıllarında ona en çok bakan kişi büyük annesi Julia oldu. Gençlik yıllarında iyi bir eğitim aldı. Hitabet, felsefe, dil ve siyaset dersleri gördü. Milattan önce kırk sekizde yetişkinliğe adımını sembolize eden togayı giydi. Bir yıl sonra Roma'nın önemli rahip kurulu olan Pontifex'lere seçildi. Jules Caesar onu kendi oğlu gibi görüyordu. Milattan önce kırk beşteki İspanya seferinde onu da yanında götürdü. Aynı yıl vasiyetini değiştirerek Augustus'u mirasçısı olarak atadı. Sezar'ın öldürülmesinden sonra Augustus, Roma'nın en güçlü insanı olacağı uzun bir siyasi mücadeleye başladı. Octavian, İllirya'daki Apollonia kentinde hem eğitim görüyor hem de askeri eğitim alıyordu. Tam o sırada ünlü diktatör Jules Caesar Mart ayının ortasında öldürüldü. Bazı askeri komutanlar ona Makedonya'daki ordulara sığınmasını önerdi. Ancak o İtalya'ya dönmeye karar verdi. Neyi miras alacağını, kime güvenebileceğini öğrenmek istiyordu.
Jules Caesar'ın vasiyetnamesinde Octavian'ı oğlu ve yasal mirasçısı ilan ettiği ortaya çıkmıştı. Octavian bu mirası kabul ederek hem Sezar'ın varisi hem de servetinin üçte ikisinin sahibi oldu. Üvey babası ona bunu reddetmesini önerse de Octavian annesi Atya'nın desteğiyle kabul etti ve Roma'ya gitmek için harekete geçti. Roma'ya vardığında Sezar'ın eski yardımcısı Marcus Antonius şehirde büyük bir güç toplamıştı. Ancak Octavian Sezar'ın adını, desteğini ve parasını kullanarak kendi tarafını oluşturmaya başladı. Sezar'ın doğudaki savaş için bıraktığı paranın bir kısmını alarak asker toplamaya girişti. Bu parayla üç bin deneyimli asker topladı. Roma'ya doğru ilerledikçe Sezar'a bağlı eski askerler de ona katıldı. Roma'ya Mayıs ayında giren Octavian, Antonius ve Sezar'ı öldüren senatörler arasında gergin bir ortam buldu. Sezar'ın cenazesinde yaptığı konuşmayla halkı ayağa kaldıran Antonius, suikastçılara karşı iyice nefret uyandırmıştı. Fakat Sezar'ın ilahi bir kişilik olarak tanınmasına karşı çıkınca halkın gözünde güven kaybetti. Bu sırada Octavian, senatoda Antonius'a karşı olanların desteğini almaya başladı. Cicero da ona siper olmuş, Antonius'a karşı zehir zemberek konuşmalar yapıyordu. İki taraf arasındaki gerginlik iyice büyüdü. Octavian el altından Antonius'un ordularını kendi tarafına çekmeye başladı. Sonunda Antonius Galya'ya çekilmek zorunda kaldı. Ancak orada Sezar'ın eski komutanlarından Decimus Brutus tarafından tutuluyordu. Octavian senatonun desteğiyle Antonius'a karşı harekete geçti. Bu savaşlarda Antonius geri çekilmek zorunda kalmıştı. Fakat Octavian'ın sahip olduğu güç artık tartışmasız bir şekilde kabul görüyordu. Senato ona bu zaferlerinin ardından yüksek yetkiler verdi. Ama Octavian, Decimus Brutus'un daha fazla ödüllendirilmesine kızdı. Roma'ya yürüdü. Sekiz lejyonla şehre girerek konsül seçilmesini sağladı. Bu sırada Antonius ise Mısır'daki Kleopatra ile ittifak kurmuştu. Milattan önce kırk üç yılında Octavian, Antonius ve Lepidus bir anlaşmayla ikinci üçlü yönetim adı verilen bir birlik kurdu. Bu birlik güçlerini resmen paylaşarak Roma'yı yönetmeye başladı. Ancak bu dönemde siyasi düşmanlarına karşı acımasız bir temizlik yaptılar.
Yüzlerce senatör ve binlerce Romalı zengin malına el konularak öldürüldü. Cicero da bu kurbanlar arasındaydı. Bu olay birçok Roma vatandaşının gözünde Octavian'ın acımasız bir yönü olduğunu düşündürse de o bunu devlet düzenini sağlamak adına gerekli görüyordu. Sezar'ın öcünü almak için Yunanistan'daki suikastçılara karşı sefere çıktılar. Filippi'de gerçekleşen büyük savaşlarda Brutus ve Cassius yenildi ve intihar etmeye zorlandılar. Böylece Sezar'ın intikamı alınmış oldu ama yönetimdeki birlik kısa sürdü. Antonius doğuya gidip Kleopatra ile olan ilişkisini derinleştirdi. Octavian ise Batı Roma topraklarının yönetimini aldı. On binlerce asker toprak vermesi gerektiğinde halkın topraklarına el koyarak onları evlerinden etti. Bu da büyük bir hoşnutsuzluk yarattı. Bu gerilim zamanla çatışmaya dönüştü. Antonius'un kardeşi Lucius Antonius Octavian'a karşı ordu kurdu. Ancak Perusia'da kuşatılan bu ordu teslim oldu. Octavian teslim olan askerleri bağışladı fakat şehirden yana olan halkı cezalandırdı ve Perusia'yı yaktı. Bu olay onun adına leke sürmüştür. Aynı dönemde Pompeius'un oğlu Sextus Pompeius Sicilya'ya sığınmış ve büyük bir donanma kurmuştu. Octavian onunla barışmak için Pompeius ailesiyle evlilik yoluyla bağ kurdu. Bu evlilikten tek kızı Julia doğdu. Ancak kısa süre sonra karısını boşayıp Livia ile evlendi. Antonius ve Octavian arasındaki tüm bu güç mücadelesi sonunda milattan önce kırk yılında Brundisium Anlaşması'yla geçici bir çözüme kavuştu. Antonius doğuyu, Octavian batıyı, Lepidus ise Afrika'yı yönetecekti. Octavian ilişkiyi pekiştirmek için kız kardeşi Octavia'yı Antonius'a eş olarak verdi. Fakat bu durum uzun süre barışı koruyamayacaktı. Sextus Pompeius İtalya'yı açlığa sürüklemek amacıyla Akdeniz üzerinden gelen tahıl sevkiyatını engelleyerek Octavian'a büyük bir tehdit oluşturdu. Oğlu donanmanın başına getirilmişti ve denizleri kontrol altına alarak İtalya'ya gıda girişini kesti. Bu üstünlük Sextus'un kendisine Neptün'ün oğlu adını takmasına bile neden oldu.
otuz dokuz yılında Misenum Anlaşması'yla geçici bir barış sağlandı. Buna göre Octavian, Sicilya, Sardinya, Korsika ve Mora'yı Sextus'a vererek ablukayı kaldırdı. Ayrıca onun otuz beş yılında konsül olmasını garanti etti. Fakat bu anlaşma uzun sürmedi. Octavian, Pompeius'un akrabası Scribonia'yı boşayıp Livia ile evlenince aralarındaki denge bozuldu. Pompeius'un donanmasındaki bir komutanın ihanet etmesi üzerine Korsika ve Sardinya Octavian'a geçti. Yeterli güce sahip olmayan Octavian, Antonius'un desteğiyle Sicilya'ya sefer düzenledi. otuz altı yılında Agrippa'nın komuta ettiği deniz muharebesiyle Pompeius'un donanması yok edildi. Sextus doğuya kaçtı. Ancak kısa süre sonra yakalanıp idam edildi. Bu sırada Lepidius Sicilya'nın kontrolünü almak istedi. Ancak ordusu onu terk edip Octavian'a geçti. Lepidius sadece başrahiplik görevini koruyabildi. Politik hayattan tamamen uzaklaştırıldı. Artık Roma toprakları iki kişiye bölünmüştü. Octavian Batı'nın, Antonius ise Doğu'nun tek hakimiydi. Octavian imparatorluk içinde huzuru sağlamak için Roma halkının mal güvenliğini garanti etti. Emekli askerleri İtalya dışına yerleştirdi ve Pompeius'a katılan otuz bin köleyi sahiplerine geri verdi. Kendisi eşi Livia ve kız kardeşi Octavia da güvenlik için dokunulmazlık kazandı. Bu sırada Antonius'un Part seferi başarısız oldu. Antonius'un Kleopatra ile olan ilişkisi ve Octavia'yı Roma'ya geri göndermesi büyük tepki topladı. Octavian bu durumu kendi lehine çevirdi. Antonius'un Roma'dan uzaklaşıp doğuya yöneldiğini, Roma'nın çıkarlarını Kleopatra için feda ettiğini söyleyerek propaganda yaptı. Roma Senatosu'nda Antonius'a karşı sesini yükseltti. Antonius'un çocuklarına krallık ünvanı dağıtması ve Kleopatra'ya kraliçelerin kraliçesi ünvanı vermesi Roma'da büyük tepkiye yol açtı. otuz iki yılında Antonius'un bazı destekçileri onu terk edip Octavian'ın tarafına geçtiler. Octavian Vestal Bakireler Tapınağı'na girip Antonius'un vasiyetini ele geçirdi ve halka duyurdu. Antonius, Roma'nın kazandığı toprakları çocuklarına dağıtmayı, mezarının da İskenderiye'de olmasını istiyordu. Bu, senatonun Antonius ve Kleopatra'ya savaş ilan etmesine yol açtı.
Actium'da otuz bir yılında yapılan ünlü deniz savaşında Antonius ve Kleopatra'nın donanması Octavian'a yenildi. Savaş sürerken Kleopatra kendi filosuyla kaçtı. Antonius da onun peşinden gitti. Bir yıl sonra Mısır'da yapılan son savaşta bir kez daha yenildiler. Antonius kılıcını kendine saplayarak ihanet etti. Kleopatra ise zehir içerek hayatına son verdi. Octavian rakiplerini ortadan kaldırmıştı ve Roma'yı tek başına yönetmeye başladı. Kleopatra'nın oğlu olan Caesarion'un öldürülmesini emrederek yakın gelecekte olası bir tehdidi de bertaraf etti. Diğer yandan Antonius'tan olan çocukları bağışladı. Artık Roma barışa kavuşmuştu ama bu barış Octavian'ın mutlak hakimiyetinin gölgesinde kurulmuş bir barıştı. Actium Savaşı'nda Antonius ve Kleopatra'yı yendikten sonra Octavian fiilen bütün Roma dünyasının tek hakimi haline geldi. Yine de kendini açıkça kral ya da diktatör ilan etmek yerine birinci yurttaş görüntüsü vermeyi seçti. Şehre zaferle döndüğünde senato onu konsül yaptı. O da hem senatonun hem halkın gönlünü kazanmak için sürekli eski cumhuriyet geleneklerinden söz ediyordu. Kağıt üzerinde herkes görevini yapıyor, seçimler sürüyor, senato toplanıyor görünüyordu. Ama perde arkasında ipleri elinde tutan tek kişi artık Octavian'dı. Milattan önce yirmi yedi yılında herkesin önünde senatoya yetkilerini geri veriyormuş gibi yaptı. Sözde eyaletleri ve orduları bıraktı. Ama gerçekte askerlerin sadakati, zenginliği ve binlerce adamın ona bağlı olması sayesinde gücünü hiçbir zaman kaybetmedi. Senato kısa sürede onu yeniden göreve çağırdı. Karmaşık ve tehlikeli eyaletlerin yönetimini ona verdi. Böylece İspanya, Galya, Suriye, Kıbrıs ve Mısır gibi stratejik yerlerdeki orduların çoğu onun emrine geçti. Senatonun elinde ise birkaç sakin bölge ve az sayıda lejyon kaldı. Böylece dışarıdan bakıldığında cumhuriyet devam ediyor gibi görünse de gerçek güç ağırlıklı olarak Octavian'ın elinde toplandı. Aynı yıl Senato ona Augustus unvanını verdi. Bu ad hem yüce hem de dinsel bir saygıyı çağrıştırıyordu ve onu sıradan bir devlet adamından daha yüksek, neredeyse kutsal bir figüre dönüştürüyordu. O da kendini ilahi Jules Caesar'ın oğlu İmparator Sezar Augustus diye tanıtmaya başladı. Yine de Jules Caesar gibi açıkça mor kaftan ve taçla dolaşmıyor, kral görüntüsünden kaçınıyordu.
Kapısının üstüne yalnızca yurttaşları kurtaranlara verilen meşe dalından taç asıldı. Senato binasında erdemlerini öven bir altın kalkan sergilendi. Böylece hem gücünü hissettiriyor hem de ben sadece Cumhuriyeti yeniden ayağa kaldıran bir yurttaşım havasını koruyordu. Zamanla bu düzenin hukuki temeli de güçlendirildi. Augustus bir yandan eyaletlerdeki orduların başkomutanı sayılırken diğer yandan ömür boyu halk tribünü yetkisi aldı. Bu sayede senatoyu ve halk meclislerini istediği zaman toplantıya çağırabiliyor, kanun teklif edebiliyor, beğenmediği kararları veto edebiliyor ve her toplantıda ilk konuşan kişi oluyordu. Roma'daki sansörlerin görevlerini andıran bir ahlak denetimi yetkisiyle senatonun yapısını, nüfus sayımlarını ve kamu düzenini de gözetmeye başladı. Hukuken her görev için ayrı ayrı seçilmemişti ama fiilen hepsinin gücünü tek elde toplamıştı. Yine de bunların hepsi adım adım sanki doğal bir süreçmiş gibi yapılmıştı. Bu siyasi güç savaşlarla ve diplomasiyle desteklendi. Augustus döneminde Roma sınırları İspanya'nın kuzeyine, Alpler üzerinden Tuna boylarına kadar genişledi. Balkanlar, Pannonya, Retya gibi bölgeler imparatorluğa katıldı. Doğuda Part tehlikesine karşı Suriye'de güçlü garnizonlar kuruldu. Ermenistan üzerinde Roma etkisi pekiştirildi. Crassus'un Karhe'de kaybettiği sancakların barış yoluyla geri alınması Roma'da büyük bir moral zaferi olarak kutlandı. Yine de her şey zafer değildi. Germen topraklarındaki ilerleyiş Teutoburg ormanında üç lejyonun yok edilmesiyle durdu ve Augustus, Ren ve Tuna'yı doğal sınır kabul etmek zorunda kaldı. Bütün bu yıllar boyunca Roma'nın aklındaki en büyük soru şuydu: Augustus'tan sonra ne olacaktı? O da bunun farkındaydı. Bu yüzden ardıllık meselesini açık bir taht devri gibi değil, yavaş yavaş şekillenen bir tercih gibi gösterdi. Önce kızını kız kardeşinin oğlu Marcellus'la evlendirdi. Sonra en yakın çalışma arkadaşı Agrippa'yı ön plana çıkardı. Kızını bu kez onunla evlendirdi. Bu evlilikten doğan torunları Gaius ve Lucius'u evlat edinerek kendi oğulları gibi tanıttı. Geleceğin adamları olarak sahneye çıkardı. Onlara genç yaşta rahiplik, resmi görevler ve ileride konsül olma sözü verdi. Fakat kader planı bozdu. Önce Marcellus, ardından Gaius ve Lucius genç yaşta öldü.
Bu ölümler Augustus'u üvey oğlu Tiberius'a yönelmek zorunda bıraktı. Tiberius Livya'dan olan oğluydu ve zaten başarılı bir komutan olarak Germen ve Balkan seferlerinde adını duyurmuştu. Augustus onu evlat edindi. Ondan da kendi yeğeni Germanicus'u evlat edinmesini istedi. Böylece birbiri ardınca gelecek iki nesil aday belirlenmiş oldu. Tiberius'a eyaletlerde komuta yetkisi ve tribün gücü verildi. Yabancı elçiler Augustus'a olduğu gibi ona da saygı duymaya başladı. Herkes yavaş yavaş Augustus'tan sonra imparatorluğun başına geçecek kişinin Tiberius olduğunu kabullenir hale geldi. Augustus'un ömrü boyunca sağlığı sık sık bozuldu ama asıl sonunu Nola'daki bir ziyaret sırasında buldu. Babasının öldüğü aynı kasabada ileri yaşta hayata veda etti. Ölmeden önce düzenlediği her şey Tiberius'un iktidara yumuşak bir geçişle oturmasına yönelikti. Cenazesi için Nola'dan Roma'ya kadar büyük bir uğurlama töreni yapıldı. Şehirde o gün bütün işler durdu. Meydanda Tiberius ve oğlu Drusus halkın önünde uzun bir konuşma yaparak hem Augustus'u övdüler hem de onun kurduğu düzenin devam edeceği mesajını verdiler. Augustus'un külleri Tiber Nehri'nin kıyısındaki görkemli mozelesine defnedildi ve kısa sürede tanrı ilan edilerek Roma tanrıları arasına katıldı. Onun ardından gelenler Augustus adını bir ünvan gibi taşımaya başladılar. Roma halkı için o, iç savaşların kaosundan çıkarak barış ve düzen dönemine girilen çağın simgesiydi. Senato'daki eski cumhuriyetçilerin gözünde bile beğenseler de beğenmeseler de imparatorluğun kurucusu artık geri döndürülemez bir gerçeğe dönüşmüştü. Augustus sahneden inerken söylediği rivayet edilen söz bunu çok iyi anlatır. Rolümü iyi oynadım mı? O halde ben giderken alkışlayın. Onun hayatı bir adamın yavaş yavaş, adım adım görünüşte cumhuriyeti koruyarak gerçekte ise yeni bir imparatorluk düzeni kurmasının hikayesiydi.